Milli Suriye Ordusu Kürt güçlere karşı bir operasyon başlattı. Münbiç'e girecekti ve Kürt güçlerini devre dışı bırakacaktı. Sonra Esad rejiminin hafiflediğini gördü. Esad rejiminin hafiflediğini e, nasıl hissetti? Rusya Ukrayna Savaşı'yla biliyorsunuz kendini o tarafa meyilledi. Çünkü Avrupa çok ilginç bir kıskaçta, o başka bir konu. Rusya bütün kara kuvvetlerini Ukrayna Savaşı tarafına aldı. Suriye rejimine Rusya fiilen destek veremiyor hale geldi. Kuliste olan olayları söylüyorum. Kuliste dönen Suriyeli gazetecilerin söylediği ise aynı zamanda Suriye rejimine para sağladığı için, Suriye rejiminin askerlerini parayla beslediği için, Suriye rejimi askerleri bir süredir para alamadığı için Milli Suriye Ordusu'na gördükleri anda silah bıraktılar. Bir damla kan dökülmeden çoğu kaleye teslim alındı. Yani anlaşmaya vardılar. Yavaş yavaş Şam'a doğru yürüdüler ve tabii ki Esad çok fazla dayanamadı. En son oğlu kalmıştı. Ee, o da sanıyorum terk etti. Şam da düştü. Şam düştükten sonra e, Esad rejimi diye bir şey ortadan kalkmış oldu. Rusya'nın da desteği yok. Rusya da bunu resmi olarak açıkladı. Esad resmi olarak Rusya'ya sığındı.